Hocamıza verelim mikrofonu. İsterseniz Sayın Hocam bir ayağa kalkalım rica etsem. Şöyle sopamızı da alalım. Hani belki sopamızla birlikte şey yapabiliriz. Oyunu anlatabiliriz. Ne dersiniz? Olabilir mi? Mikrofonu da tutmanız lazım.
Tamam.
Peki.
Şimdi stickler, stick dediğimiz çubuklarını tutuş şeklimiz şu.
Yakın tutalım mikrofonu.
Evet, tutuş şeklimiz şu, sol el üstte, sağ el altta olacak şekilde.
O zaman şey yapalım. Selim sen kalk.
Sen tut, bir göster ben söyleyeyim.
Gösteriyi sen yap. Hocamız anlatsın.
Evet, sol el.
Evet. Peki Selim kendi stikini al.
Şöyle ilk başta şöyle göstereyim. Hayır, şu gördüğünüz salon stiği biraz daha ince.
Hı hı.
Yakınlaşırsa kamera zaten belli olur. Salonda şu mavi inceyle oynanır. Açık sahada ise şu kalın zaten diplerinden görülüyor, belli oluyor fazlasıyla.
Peki. Peki o zaman öbür stiği alıyorsun.
Bununla başlayalım.
Tamam.
Şimdi stiğimizin kullanış şekli sadece iç yüzeylendir. Dış yüzeyinde kullanımla ilgili yasaklar vardır.
Hı hı. Tamam.
El stikle bütünleşmesi lazım. Maç içerisinde oyuncuların kullandığı stikler boylarına ve sporcuların kendi fiziki özelliklerine haricindeki özelliklerine göre değişebilir. Yani uzun boylu sporcular uzun stik kullanabilirler. Fakat diğer sporcular daha kısa boylu stik kullanabilirler. Maç içerisinde stik değiştirmek yasaktır. Yani bir oyuncu diğer oyuncuya stiğini verip işte ben bu stikle değiştirmek istiyorum derse olmaz.
Evet.
Açık alanda kullanılan stikle kapalı alanda kullanılan stik arasında fark vardır. Açık alanda stiklerimiz daha kalın ve serttir. Kapalı alanda ise daha açık ve nazik bir şekilde stiklerimiz vardır. Maçlar açık sahada ikişer devre halinde 35'er dakikalı oynanıyor. Aynen futbolda gibi 11 kişi, iki devre,
Kaç devre? Hı.
beşer tane de yedek oyuncu, 16 kişi de oynanıyor. Hakeme söylemeden maçın herhangi bir dakikasında oyuncu değişiklik bölgesi olmak şartıyla oyuncu değiştirme sınırsız şekilde yapılabiliyor.
Hı hı.
Bununla ilgili bir kısıtlama yoktur. Kaleci sadece ceza sahası içerisinde kalecidir. Ceza sahasından çıktıktan sonra normal bir oyuncu statüsüne kavuşmaktadır.
Hı hı.
Yine diğer branşlarda olduğu gibi hokeyde de sistemlerimiz vardır. Futbolda olduğu gibi bizim müsabakalarda oyuna diziliş şeklimiz işte kaleci saymazsak işte 4-4-2 veya 3-5-2, 4-4-3 rakibin ve kendi takımımızın fiziki durumuna göre bunları sıralarız. Defans oyuncuları genelde daha çok güçlü ve takımın beyni olan kişilerden oluşur. Çünkü öncelikle hedefimiz her zaman için bir takımı defansta tutup onunla ilgili mümkün olduğunca sonradan gol yapabilmektir. Gol yapabilmemiz için karşı kaleye gitmemiz lazım. Yine kale ölçülerimiz futboldaki kale ölçülerinden daha farklı bir ölçüt. 3.66 genişliğinde, 2.14 metre yüksekliğinde kalelerimiz vardır. Kalelerimizin altında 46 santimlik bir tehit alanı vardır. Bununla ilgili bazı vuruşlarda oraya değmesi lazım.
Kurallarımız sporcuyu korumaya yönelik kurallardır. Özellikle sert olduğu için açık sahada topun yükselmesiyle ilgili eğer ki bir sporcunun etrafında kendi arkadaşı da dahil olmak üzere 5 metre mesafede o çember çapında hiçbir sporcunun olmaması gerekir. Kendi arkadaşı da dahil. Ve topun düştüğü alanda yine 5 metre bir oyuncunun olmaması lazım ki sakatlıklar olmasın diye. Şöyle bir kartlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. 3 tane kartımız var. Yeşil, sarı, kırmızı diye. Yeşil kart uyarı anlamındadır. Hani futbolda hakem çağır işte uyarı der ki bir daha yapma der. Bizde yoktur. Bizde yeşil kartla uyarır. Sarı karttan ceza alır, dışarıda takım 5 dakika eksik oynar. Kırmızı kart ise ihraç edilir. Müsabaka sonuna kadar oyuncular bir daha giremezler. Yaptığı hareketin çeşidine göre belki turnuvadan menine kadar gider.
Hı hı.
Maçlar orta sahada başlar. Onlar da tekrardan orta sahadan biter. Oyuncularla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Biz sürekli işte defansta oynayan bir oyuncu maçta başlarsa defansta sonuna kadar defansta bitirecek diye bir şey yoktur. Oyuncu defansta başlar. Maçın gidişatına göre bakarsanız o oyuncu forvet oynamıştır. Şimdi başka bir kendi özelliğimiz olan bir şey, bir penaltı korner olayımız var. Diğer branşlardan hariç ne penaltıdır ne kornerdir. Burada 5 tane oyuncu kale içinde dizilir. 5 tane oyuncu alayım hele.
Tabii hemen alalım.
5 tane oyuncu kale içinde dizilir. Şöyle buraya bir kale yapalım mesela.
Hı hı.
Bir oyuncumuz enjektör pozisyonda. Selim geç enjektöre. Top al. Biri stoper. Biri şey geçsin.
Buraya
Şimdi şu dizilişimiz kale içinde diziliyor oyuncular. Bir oyuncumuz kalenin dışında, senin topu gönderiyorum. Dışında oradan oraya gönder. Enjektör oradan gelir. Yalnız bu savunmanın dizilişi.
Hı hı.
Burada savunma bu dördüyken hücum oyuncusu bu ikisi.
Hı hı.
Takımın diğer kalan oyuncuları 5, bir de kaleciyle birlikte 5 kişi. Diğer kalan oyuncuları yarı sahaya giderler. Atıştan sonra çık, atış atıldıktan sonra defans oyuncuları öne doğru çıkar. Orta sahadaki sporcular da defansa yardıma gelirler.
Evet.
Burada hücum yapan takımın oyuncuları 11'i de ileride olabilir. Bununla ilgili bir sıkıntı, bir zorlama yoktur.
Hı hı.
Ben de tutup direkt
Evet.
Evet.
Bu da tutup kaleye gol atma eline geçebiliyor.
Evet. Peki.
Teşekkür ederim.
Peki alkışlayalım arkadaşlarımızı.
Stiklerin birbirine teması yasaktır.
Hı hı.
Yani iki oyuncu stikle maç içerisinde birbirlerine stiklerine müdahale etmeleri yasaktır. O yasak olduğu gibi oyuncuların fiziki şarjı da yasaktır. Çünkü bizde bununla ilgili elimizde çok hani tehlikeli değil ama bir tehlike arz edebilecek bir alet var.
Evet.
Bununla ilgili kurallar da katıdır. Yani futbolda vardır omuz omuza mücadele derler. Fakat bizde omuz omuza değil de Daha çok stickle, yani şey yok.
Hı hı.
Mümkün olduğunca stickle gidiyor. Futboldan başka bir özelliğimiz, ben her zaman oyuncularıma söylüyorum. Şimdi futbolda topu oyuncunun önüne yuvarlıyor ama oyuncu o topa giderken yetişebilir mi yetişemez mi der. Onun hep şeyinde kalır. Ama biz futbol oynamıyoruz, biz hokey oynuyoruz. Topa koştuğumuz zaman 1 metre kolumuz, 1 metre stick koyduğumuz zaman 2 metre bir avantajımız her zaman var. Yani çok inanılmaz şekilde futbolla aşina olan kişiler o topa yetişemez diye düşünürken bir hokeyci o topu yakalayabileceğini hesabını her zaman yapar. Çünkü 2 metre her zaman için bir avantajı vardır.
Stick sayesinde.
Stick sayesinde, stick ve çünkü düşünün elinizde stick kolla birlikte 2 metre bir avantaj sağlıyorsunuzdur.
Evet. Hı hı.
Bu böyle gider. Yaş kategorilerle ilgili ben bir şey söylemek istiyorum bizim branşlarla ilgili. Şimdi bazı branşlarda minikler, yıldızlar ve gençler olarak geçer. Bizde hokeyde yaş kategorileri bu dünyada da böyledir. 12 yaşta resmi müsabakalarımız başlar. 21 yaş altına, 21 yaş altından sonra da büyükler kategorisinde artık büyükler Türkiye şampiyonası yok ama büyüklerin Süper Ligi var.
Hı hı.
Bu Süper Lig'de daha önce mücadele ikinci ligde, bir alt ligde ve birinci ligde mücadele eden takımlar yaptıkları mücadeleden sonra çıkarlar. Az önce arkadaşlarımızdan biri söyledi. Türkiye'de ilk açık alan ligi gol kralı da bizim takımımızdan çıktı. Asker şimdi sporcumuz. O bizim için büyük bir onurdu. Çünkü emin olun büyük paralarla transfer edilen takımların yapamadığını bizim sporcumuz yaptı.
Hı hı.
Orada Türkiye Ligi'nde gol kralı oldu. O bizim için bir onurdu.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum. Hocamızı yerine alıyoruz. Bize kısaca hokey oyununu anlatmış oldu.